Reis konudan bağımsız ama bir hoca adayı, ilahiyat mezunu olarak imam nikahına talibim. Vallahi öyle bir şey olursa bir şey diyeyim mi? Öyle bir şey tarih netleştiği zaman chatten bir tane imam bulalım ya.
<laughs>
Ben çok riskli kanka.
Niye oğlum?
Ah lan Beti.
Aniden trole vurursa var ya ne gülerim ha.
Kanka trollerse bu arada tüm sülalenin arasında dayağı bir yer var ya, bir daha çıkamaz oradan.
Oo.
Çok feci dayak yer.
Bir şey değil mi? O dayağı göze alıp gelebilir ama.
Hiçbir şey olmaz kanka, biz 20 dakikada bir telefonda başka bir imamı çağırırız.
Bak öğrenmesi zor mu bu imam nikahını ya?
Bizde Kordi var.
Ben yaparım.
Ne?
Kordi yok mu bizde?
Abdest alıp gelmeyecek miyim kanka?
O plan yattı Emo, konuştuk onu.
Abdest alıp gelmeyecek kanka diyor. Aynen.
Geliyorsun. Kağıtta yazanı okuyorsun ya. O kadar değil mi?
<laughs> Attıysan okey.
<laughs> Değil mi? Böyle önde ChatGPT yazmış da yapması gerekiyor.
He, bunun gerekliliği nedir yani onu bilmiyorum.
Bu arada imam nikahı için gerçekten imam olmasına gerek yok birinin diye biliyorum ben de.
Belli şeyler var, onları doğru yapsın, eksiksiz yapsın.
Evet.
Tamam işte yani.
İmam Enes var.
Ne diyorlar?
Sait okuyabiliyor musun Sait'im?
O imam değil oğlum, yalan söylüyor bebe.
Kur'an mı?
Aha, ya da Arapça herhangi bir duayı falan.
Kanka ben hep Kur'an okumaya kadar geldim.
Okurum okurum okurum.
Bak Kur'an okumaya geldim. Ondan sonra hep Kur'an'ı okumaya başlıyorum. Yaz kursu bitiyordu. Ondan sonra <laughs> sil baştan.
Her sene Elif Ba.
Tekrar. Evet, her sene Elif, B, T, S, O, O. Başlıyorum başlıyorum.
Ben de öyleydim bu arada ya.
Ama bir yerde bir yerde ilerleme kaydetmeniz gerekmiyor mu oğlum?
Ben de öyleydim. Yaz bitiyordu.
Hayır, her sene unutuyorum kanka.
Hızlı atlayın bir sonraki yaz.
Hayır, geçiyorum, unutuyorum.
Komple mi unutuyorsun oğlum? Hızlı atla orayı bu sefer.
Oğlum hiç bir daha tekrarlamıyorum ki. Yaz sonu bırakıyorum. Sonra bir sene geçiyor. Tekrar aynı yerde geliyorum.
Tamam.
Selamünaleyküm aleykümselam. Elif B, T, S yine başlıyor.
Tamam işte heh. İkinci senede Elif BTS'yi mesela normalde bir ayda öğreniyorsan orada bir haftada öğren mesela ikinci senende.
Hepsinde aynı oluyordu vallahi. Hiçbir şey değişmiyordu.
Oğlum ben size bir Kur'an okuma hikayesi anlatayım bak.
Hiç ilgilenmiyor muydum artık neyse.
Ben kursa gidiyordum, tamam mı? Daha böyle işte Elif falan vardı. Onlardan başlıyordum. İşte ikinci kitaba falan geçmiştik. Ama ben arkadaşlar çok küçük olduğum için ben tamamen yanlış bir yöntemle yaklaşmışım.
Bir tane kitap var oğlum.
Ezberle gidiyordum ben. Ben ezberlemeye çalışıyordum. Hani o yapı taşları var ya onun, böyle işte o kelimeleri birleştirip okumak yerine ben tamamen böyle bir kitabı ezberler gibi her noktası noktasını kelimeyi ezberlemiştim nerede olduğunu. Sonra bir gün bir arkadaşım beni test etti. Tamam mı? Böyle 1 2 3. Lan dedi, sen ezbere mi okuyorsun lan dedi. Bir tersten şuradan o başla dedi. Ortasından bir yerden. Dedim ben en baştan böyle ezberlemiştim şarkı gibi. Tamam mı?
Nasıl ezberledin ya?
Orta Ya kanka
<chuckles>
Kulaktan
mesela
İkinci kitap.
ezberlemiş.
sureyi komple mesela şey gibi düşün.
Kulaktan ezberlemiş.
İkinci kitap ne bu arada? Sen ikinci kitap ne?
Fatiha suresini komple ezbere okuyorsun ya kanka.
İkinci kitap ne kanka? O ne demek?
Ben de ona takıldım.
Ya
İkinci kitap Kur'an
İkinci
Elif'ten sonra
oluyor.
cilt.
ikinci kitap Amel mi
Bir tane kitap var oğlum.
Ha sen
diyorlardı? Ne diyorlardı?
şeyden dur, Elif B cüzden neydi?
Cüzü <laughs> diyor, cüzü diyor.
Cüz müydü adı neydi ya?
Tamam işte o ikinci kitap yani sırayla kurstaki kitaplar.
Cüzden Kur'an'a geçişe mi bahsediyorsun?
Evet o.
İkinci
Ha Kur'an'a değil dur.
Devam seri.
Kur'an'a değil. Cüzden sonra başka bir kitaba geçiyorsun.
Yok yok, Kur'an'ı değil. Evet aynen.
Böyle bir şey var mı ya?
İşte o bizde öyleydi. Bizde orada bak ilk Elif alıyorsun yani küçücük bir şey ya. Değil mi?
Tam cüz işte o.
Elif Ba mı ne?
Cüz onun adı, evet.
Ha işte cüz. Ondan sonra bizde bir de ikinci böyle bir kitap geliyor.
Kur'an'dan öncesi. Amel mi diyorlardı ona? Bir şey diyorlardı. Tam hatırlamıyorum adını.
Amel kanka şey senin hareketlerine verilen isim.
Allah Allah.
Başka bir şeydir.
Ya bilmiyorum tam şimdi adını tam
İlmihal mi?
Chat'te bilen varsa
hatırlamıyorum.
İlmihal mi?
yazsın. İlmihal mi?
İlmihal.
İlmihal olabilir.
İlmihal bambaşka bir şey ya. İlmihal okumayı öğretiyor muydu? İlmihal daha böyle şey değil mi?
Bilmiyorum.
Din bilgisi kitabı gibi bir şey mi?
Tamam, sen ilmihalde ne yapıyordun?
Ya önemli olan bunlar değil arkadaşım.
Sen ezberliyordun her şeyi.
Önemli olan bunlar değil. Ben böyle Fatiha suresini ezberliyorum, tamam mı? Örnek gibi düşün.
Tamam.
Fatiha suresinin o kelime yazılışı var ya, ben ona göre okumuyordum. Ezberliyordum. Anladın mı? Mesela hani okunuşunu ezberlemek için o harfleri ezberlemek öğrenmek gerekiyor ya Arapçada.
Aa, ulan İlmihal'de Türkçe yazılışları vardı galiba. Türkçe okunuşları. Oradan mı öğrendin acaba sen onları?
Ben hala Emin'in dediğini anlamadım ya.
Ben de anlayamadım oğlum. Neyi
Hala anlayamadım.
Ya
ezberliyordun ki?
Neyi ezberliyor
Kanka
arkadaşlar bakın baştan
ya?
şunu yapıyor. Diyor ki okumayı bilmiyor, tamam mı, aslında
anlatıyorum.
Tamam.
Arapça. Türkçe yanlış hatırlamıyorsam İlmihal'de şey vardı. Türkçe okunuşları da yazıyor surelerin, tamam mı? Oradan mesela o şekilde öğreniyor. Sonra Kur'an'ı önüne koyduklarında sureyi
Heh.
Ha, yalandan parmağını gezdiriyor.
okuyormuş gibi yapıyor ama aslında ezberden gidiyor.
Ha!
Yalandan parmağını şöyle gezdiriyor sağdan sola.
Ha, ben parmağımı gezdiriyorum. Sanki ben oraları he, sanki o kelimeyi birebir okuyormuşum gibi.
Ha, sen ses olarak ezberlemişsin.
Aslında ben ezberden gidiyorum.
<laughs>
Anladın mı? Sonra bir arkadaşım bunu fark etti, tamam mı?
Tamam, anladım.
Lan ben de bugüne kadar yani ben yöntem o zannediyorum. Kimse de bana demiyor ki. Yani böyle böyle yapman gerekiyor. Kursta zaten profesyonel bir ortam değil.
Ben ilmihalin ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
Kanka benim bir arkadaşım beni bir ifşaladı imama. İmama bir ifşaladı kanka, tamam mı?
İlmihal nasıl bilmiyorsun oğlum, hiç mi duymadın?
Vay, ilmihalin ne olduğunu bilmiyorum. Ya gördüm adını, aklımda hiç tutmadım.
Unutmuşsundur. Görsen hatırlarsın, sarı kapak.
Oğlum burada bir hikâye anlatıyordum ya. Sonra ilmihal neyi tartışıyorsanız tartışın. Neyse kanka o hoca sonra beni ifşaladı. Ben de imam beni döver diye kursu bıraktım o yaz. Gitmedim. Bir daha da gitmedim.
Bak bizim en son bir kursa gittim. Ondan sonra bir daha kursa hiç gitmedim ben de. Ya bu, işte ondan önce her yaz gidiyordum, işte 5 sene falan gittik muhtemelen. 6. sene en son gittiğimiz kurs kanka hani dini bir kurs ama şöyle yani ilk bir ders iki ders işte dini dersler var, ondan sonra müzik, işte yüzme dersi, baya güzel bir yerdi. Yani ben ilk defa ömrümde, diğerleri hep camide mamide böyle hani küçük bir odada modada oluyordu, anladın mı? Hep böyle harbi dini yerlerde ama bu en son gittiğimiz yer baya böyle bir yaz okulu gibi bir konsept yapmışlar. İşte okulda havuz var, basket sahası, futbol sahası, işte müzik sınıfları falan, baya güzel bir yer yapmışlar, tamam mı? Biz de oraya gönderdiler bizi. Abi okulda din dışında her şey. Bak din derslerinde bile en son dini dersleri almamaya başladık. Bak okulda giriyorduk, yüzmeler, müzik dersi, o bu, en son işte simit oyunları, birbirimize tekmeli tokatlar. İşte o benim hep anlattığım şey muhabbetleri de burada çıktı. Kıllı, mızrak, işte böyle lakaplı lakaplı bebeler çıkmaya başladı. Orada çok ilginç bir yerde. Ömrümde hiçbir zaman unutmayacağım bir yer.
Ya sevdirmek işte için işte.
Kanka sevdirmekten çok dinden çıktı herkes orada. Yani bebe en son <laughs> bebeğin lakabı kıllıydı. Çükünü açıyordu oğlum, herkesin ortasında geziyordu. Herkes bağırıyordu.
Ya kanka çocukken
Herkes dedi ki kıllı bir aç da bakak kanka diyorduk. Bebeğin lakabı kıllı olmasının sebebi o yaşında simsiyah, balta girmemiş orman gibiydi bebeğin şeyi.
Her yer güle güle açıyordu.
Çocukken yapılan şeyden bir şey
Bunu bir de kursta mı açtı
Mızrak vardı.
olmaz oğlum.
kanka?
Mızrak vardı, çükü yamuktu kanka. Yüzme dersine giderken fark ettik bunu. Yüzmeye gitmeden bebeğin çüküne bir baktık, mızrak gibiydi yani, yamuktu. Sünnetçi mi yanlış kesmiş?
Demek White Worm oradan geliyor. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Öyle değişik değişik şeyler vardı ya. Abi sen bunu niye hatırlıyorsun? Hiçbir zaman unutmayacağım bunları oğlum. Hiçbir zaman.
Böyle bir şey sen yaşasan unutur musun oğlum?
Tutamazsın kanka.
Unutulacak bir şey değil. Unutulacak bir şey değil.
Böyle bir şey unutur mu?
Ya bizim bunu anlatsam mı bilmiyorum. Bizim de 8. sınıfta bir arkadaş vardı.
Bilmiyorsan anlatma.
Bak iyi düşün kanka, bak iyi düşün.
Eyvah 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 eyvah
Bana
İyi düşün.
eyvah.
Ya ya sadece şöyle.
özetle Emin. Emin özelden bana özetle kanka, ben sana söyleyeceğim.
Ya bir sıkıntı yok. Buradan bir sıkıntı çıkmaz.
Sait.
8 Mert'in hikayesine benzer arkadaşlar. Mert sen az önce dediğin adam pipisini gösterdi değil mi? Yani o yanlış anlamadıysam.
Ha. Bizimki de götünü açıyordu. <laughs>
<laughs> Kanka bu çocuk tamam mı? Sürekli diyordu ki benimki işte hepinizden daha iyi, hepinizden daha iyi. Ya niye? Daha yakışıklı diyordu. Kanka bir gün biz böyle sinirlendik, aç dedik. Açtı. Geri zekalı top sakal bıraktırmış kanka. Şekil çizmiş böyle. O çocuğu. <laughs> İmaj vermiş bildiğin ya.
Onu nasıl yapmış amına koyayım?
Ya bilmiyorum kanka, uğraşmış, imaj vermiş, gelmiş bize şey yapmak, şey yapıyor işte.
Nasıl imaj ya? Oğlum tam tersi olması gerekmiyor mu?
Bu anı bana başka bir şey hatırlattı arkadaşlar.
Nasıl?
<chuckles>
Yakışıklı lakabı değil mi? Yakışıklı bana da o şey hatırlattı oradan ya.
Neyler?
Topper Fate.
Lollipop.
<laughs>
Hayır hayır, sen yanlış şey anladın.
Hayır ben anladım.
Siz yanlış yerden kaptınız
Hayır ben
Ben de yanlış
konuyu ya.
anladım. Ben anladım, yazıyorum.
yere.
Heh, tamam.
Pummel Party işte.
Evet, Pummel Party.
Kesecek gerizekalı. Ne öyle bir şey demedi.
Anladım ya, anladın işte ya ne olduğunu.
He he, tamam, he, tamam, evet.
Allah belanızı versin. Arkadaşlar size sadece şunu söyleyeceğim. Biz 3 gün önce falan sıkıldım. Bunları zaten darlıyordum kaç gündür. İşte o psikolojim şey oldu dönem, bozuk oldu dönem. Dedim ki Pummel, Pummel, Pummel. Başının etini yedim bunların. En son Pummel'a girdik. 6 kişi mi 8 kişi mi ne? Tamam mı? Ondan sonra orada çok imkansız bir şey üzerine biri bir iddia attı ortaya.
Aa, onu anlatma.
<laughs> Anlatmıyorum oğlum, anlatıyorum.
Şimdi ayıktı.
Artık kim olduğunu söylemene gerek kalmadı. Devam et.
Anlatıyorum. Ve anlatmıyorum oğlum.
Hayır, komple anlatma.
Ve olay o iddianın geldikten sonra o imkansız şeyin gerçekleşmesiyle bitti. Fıkra bu kadardı. Ha böyle bir video olsaydı altınıza sıçardınız gülmekten. Yani o videoda yaşansa o. Onu görseniz herkes nasıl gülmeye başlıyor. Böyle ömrümüzde belki evet en komik anı falan yani.
Bizim son 5 senenin en komik anı olabilir.
Son 1-2 senede böyle gülmemişizdir. Öyle bir güldük ki.
Bir de
Herkes götünü yırttı gerçekten.
İşte bunu da görseydiniz iyi olurdu diye anlattık.
Bu adamlar hiçbir şey anlamadı ki. Biri bir şey, bir şey oldu, bir şey oldu. Adamlar hiçbir şey anlamadı ki.
Bence burada şey söyleyebiliriz ya. Hani
Onu ben söyleyeyim. Emin söylemesi lazım.
Hayır. Bir şey olayı değil tamamen. Emin şey söylüyorum. Bir iddia koyuldu ortaya. İddianın olduğunu söylemiyorum ama yapılmayacak bir şey gerçekten. Bir 12'de bir ihtimalle gerçekleşti.
Ya bak Emin şöyle dedi.
Hatta 13'te bir ihtimalle gerçekleşti yani.
Ya o kasa çıksın. O kasa bir de sarı olsun. Bir de üstüne zarı sıfır atsın. Ben şunu yaparım gibi bir iddia koydu.
Aynen.
Ve ondan sonra oyunun sonları ha. Ve ondan sonra tık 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 aynısı oldu. Sonrasını siz hayal edin artık işte.
Ama ben ilhamı Sait'ten aldım önce.
<laughs>
Sait ne demişti öncesinde hatırlıyor musunuz?
Ya.
Ben söylerim abi. Ben dedim ki ben götümü açarım dedim.
<laughs>
Ama
Ben aynı cümleyi
Olmadı.
olmadı. Ama olmadı.
kullanmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama ben aynı cümleyi kullanmadım.
Daha kötüsünü kullandı.
Gerçekleşti ve gerçekleşti. Evet, gerçekleştirdi.
Daha kötü değildi bu arada.
Gerçekleştirdi.
Ne gerçekleştirdi?
Gerçekleştirdin ya oğlum. <laughs>
Ne? Oğlum ne olduğunu bilmeden tepki vermeyin. Ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Daha ekstrası işte onu düşünün. Daha da irdelemeyelim konuyu.
Emin pastayı yedi. Öyle söyleyeyim size.
Ya öyle değil ya.
<laughs>
<chuckles> Hayır hayır. Ya komik olan şey arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse. Detay vermeyin sakın.
Ha, tabii gerekir. Şimdi gerekir dürüst olmak. Anlat bakalım. <chuckles>
Ben orada komik bir şey söyledim. Büyük konuştum ama yapmadım.
Ama ya
Cordiseps ne
Zaten
çok komik oldu.
meraklıymış o gün.
yapamayacağım bir şey söyledi zaten.
Beni ne kadar forsladı. Dikkat ettiniz mi o gün? Hadi Emin hadi. Görmek istiyorum.
<laughs>
Ben hadi Emin demedim oğlum. Ben dedim ki al Lazona'yı yanına aşağıda yap dedim.
Görmek.
Sözünü tut dedim.
Bir de
Sözünün eri ol dedim.
Ama bak
<laughs>
Yanlış arkadaşlar.
detay vermeyin, detay vermeyin.
Evet bak
Evet, tamam.
Bak buradan ortaya çıkar o,
çıkacak ortaya.
Tamam, ben detaya girmiyorum.
hadi.
Sözünü tut dedim sadece. Tutmadın. Bu kadar basit. Yoksa beni ilgilendirmiyor.
Ben yapardım da ben sözümde eri adamım. Ben yapardım.
Hayır, ben Sait'in yapacağına eminim.
Ah yaparsın.
Pek yapar.
Ah yaparsın amına koyayım.
Kanka.
Yapardı.
Vallahi yapardım lan.
Yapardı.
Vallahi yapardım.
Yapardı.
O anlattı bu
Yapamazdın kanka. Siktir git.
Kanka sen onu kaybedeceksin.
arada da hile.
Discord'da kamerayı açacaksın, götünü açacaksın bize.
Yani kanka.
<laughs> Değil, değil.
Ha, o
Hayır bak normalde
Erkek adam sözünü tutar.
kase götü açacaksın bize.
bunu hayır,
Ha.
Erkek adam sözünü tutar.
normalde bunu tercih etmez. Ama sözünü verdiyse yapardı diyorum. Sözünü verdi.
Evet sözünü verdiysem yaparım kanka. Bu lafı
Kanka hiç kimse yapmaz
Kanka
yemem ben yani.
bunu.
yapmazdın be Sait.
Bu sözü yapıp bu sözü verip de kimsenin yapacağını ben daha düşünmüyorum burada.
Yapmazdın oğlum.
Vallahi arkadaşlar yapardı saydım. Ben güveniyorum.
Göte yiyen iddiayı koyar kanka. Ben yine net yapardım.
Tamam, nasıl bir iddia?
Sait.
Tabii şey değil. Tabii ki şey hayal etmeyin yani bunu hani. Kamerayı zoomlayıp netleyip böyle. <laughs> Size şov yapmayacağım kanka
Nefes
Bundan keyif
orada.
aldırmayacaksın orayı tabii.
oğlum adam bundan keyif almayacak zaten.
Ama bu arada Sait bana bir yöntem söyledi. O hile yapacakmış bu arada. Pantolonu böyle hemen indirip saniyede çıkartacakmış. Öyle söyledi bana.
Kendini ifşa etmek üzeresin bak.
Emin şu an harbi yakalandın yakalandın.
Daha fazla detay verme.
<laughs>
Kendine yazıyorsun şu an yazdıklarını, haberin olsun.
Bak.
Sonuçta yayın yok bir şey yok kanka.
Değil mi? <chuckles> Ne
Yani.
Bak alkolik Cyrox yazdı bak.
olacak?
<laughs> Cyrox'a time out atın.
Ne diyor?
Bir o alkol içmiş bugün belli, gönderin onu. 5-10 dakika time out atın. <laughs> Yazdığı şeye bak.
Ne oldu lan görmedim ya.
<laughs>
Kime diyor lan o?
Sana dedi Emin.
Sana demedi, hayır hayır.
Bana dedesi ya.
<laughs>
Sait dedi.
Siktir o alkolik o. Haftada bir yayın açıyor diyor. <laughs> Sadece bu hafta yayın açmadım. <laughs> Onun için dünyanın işleyiş şekli çok farklı. <laughs> Geçen yayın her bak dakikada bir şunu yazıyor. Oo. RR ile viski. Mük mük mük. Tamam bak bu.
<laughs> Alkolle başlatıyor.
5 dakikada bir yanı yazıyor. Yazıyor yazıyor. Ondan sonra bir yerde kafası güzel olmuş. Lan Rane'ye karışmayın. A**ım. A**ım. Sizi. Verdim sana şöyle yapanı şöyle falan en son uçuyordu. <laughs> Video izlemeyecek misin? Bakarız Esra. Yarın da yayınımız var ya. Abicim sohbet muhabbet çok keyifli değil miydi? Siz bana bunu söyleyin. Bana bu lazım ya. Sikeyim videoyu.
Şu an eş zamanlı yo değildi yazsanız çok gülerdim ya.
O zaman
Organize olmaz.
Mesela şimdi o burada olabilirler.
çıksınlar yayından. Niye izliyorlar ki?
Hayır oğlum, o organizasyonu istedim bir anda. Olmaz o.
Harikaydı. Hello Lollipop.
Kimse de yo yazmadı lan. <chuckles>
Hello Lollipop. Tabii oğlum bak arkadaşlar bir gün yakalayacağız.
Lollipop.
Ve bir gün yakaladığımızda ben her şeyi reddedip onu izleteceğim size. O da bunun bilincinde olduğu için yakalanmıyor bize.
O kanka bizim, hayır o bizim yakalayabileceğimiz bir yerde yapmaz çünkü.
Heh. Evet. O bizim yakalayacağımızı bilmese neler neler yapardı şu anda. Bizden korkuyor, bizden geriliyor. Sait de bu arada ruh hastası gibi izliyor. Bakın ne yapsa yakalıyor, görüyoruz gördüğünüz üzere. Ruh hastası gibi
Bunu Emin
O benden değil.
izliyor onu.
Ben çoktan bıraktım.
yakaladı lan. Bunu Emin yakaladı.
Ben şeyden sonra bıraktım.
Ama ben izlemiyordum ki o rastgele önüme gelmişti.
Ben çoktan bırakmıştı ya.
Bir en son bir şey konuştuk ya. Hani artık salalım. Ondan sonra hiç ellemedim.
Ha evet. Biz en son dedik ki artık bu çocuğu salalım. Ne yapıyorsa yapsın arkadaşlar. Dedim. Salalım artık dedik. Saldık.
Aslında olması gereken de bu kanka. Salmamız lazım. Ne yapacaksa onun özel hayatı. Saygı duymak gerek.
Saldık saldık zaten. Saldık gitti. Çok arkadaşlarına odaklandın yani. Ve yayın akışı değişti birden. Esra ama yayın böyle olur ya. Esra Aka.
Bak Esra'ya 2'dir kilitleniyorsun.
Yayın böyle oluyor yani.
Esra dikkat et.
Şey yani sen keyfine bak. Eğlendiğin şeye bak.
Sen hayır Esra delikanlı gibi bu ekipte kimi sevmediğini söyle, kimden rahatsız olduğunu söyle. Öyle arkadaşlar arkadaşlar.
Lazona Game'i. Bak arkadaşlar haddinizi aşmayın oğlum.
Evet.
Bazen abartıyorsunuz.
Ha, pardon şaka mıydı?
Gerizekalı.
Esra ne diyor? Dur Esra'nın bir şey demesi lazım. Lazona mesela böyle dediğimde acaba mesela gözleri parlayıp ekrana mı baktı sevinip? Beni savundu.
O Sait'e yazı yazıyordum.
Ya.
<laughs>
Buna değer veriyor.
<chuckles>
Ya bilmiyorsun. Utku bilmiyorsun. Bu geçen kavga ediyor böyle yapıyor. Utku bilmiyorsun. İllegallerin ne yaşadığını bilmiyorsun.
Nasıl kuduruyor?
Arkadaşlar böyle kavga sesli yaşanmadı.
Nasıl kuduruyor?
Böyle kavga sesli yaşanmadı.
<laughs>
Mert'in hayali bu sadece.
Hayır hayır, gerçekten böyle yaşanmadı.
Oğlum çok iyi ya.
Mert'in hayali bu
Böyleydi ya.
Emin.
Ne zorluk yaşa... Aha.
Hayda.
Ne yaptın Emin? Hayda, yakışmadı kardeşim. <laughs> Yakışmadı.
Ne alaka? Bu nereden çıktı lan?
Şey kanka 4 tane mum var ya işte.
Bilmiyor ki muhabbeti.
4 mum olayını bilmiyor musun?
Oğlum bu montaj lan bu. Bu videonun kaydı var bende.
Montaj lan bu.
Tezgah lan bu.
Hayır hayır.
Videonun orijinal.
Ne lan
Oğlum burada ne kadar yakışıklıymışım lan. Vay koyayım, spor yarıyormuş.
Yeni mimi var, ben bilmiyorum kanka.
Nasıl? Bu mimi bilmiyorsunuz mu?
Safalım.
Bunu bilirsin midir ya?
Mimi Kendisini biliyorum. 4 mum deyince anlamadım.
Hayır 4 mum değil. 4 mum değil ya.
Ha tamam. Okey, mimi biliyorum ya.
Pastayı yemiş. Afiyet olsun.
Afiyet.
Sevdin mi pastayı Emin?
Ne diyorsunuz ya?
Sevdin mi sevmedin mi kanka, cevap ver. Pastayı sevdin mi?
Desem benim başıma bela gelecek kanka, ben seni biliyorum.
Başıma bela gelecek.
Her türlü kanka, her türlü bela. İki türlü de bela.
Al koç, bu videonun orijinali bu ulan.
Ne o? Göremiyorum ki ben onu.
Özelden attım Discord'dan, nasıl göremiyorsun?
Oha, sen onu nereden kaydettin? Ya sen bunu kesin millete gösteriyorsun ya.
Oğlum odada vardı bu Kortingen'de.
Spor dönemi ben böyleydim diye kaydettim bunu değil mi?
Kanka Kortingen odasında vardı, direkt ilettim sana oradan ya.
Ha, tamam, Oradaymış ya,
Allah seni kahretmesin, bak nasıl çeviriyor lafı var ya sen, var ya sen.
Oğlum bir telefonu bırakın sabahtan beri, salak mısınız ya? Asosyal oldunuz şu telefonların başında.
Lan bir bitmediniz
Bak bundan sonra da işte bak şu sopayı almış.
Sonra pasta geliyor.
Ondan sonra pasta gelmiş.
O yok.
Oğlum bu pastanın muhabbeti ne kardeşim? Ben bilmiyorum. Bunu yiyene bir şey oluyor belli de.
Tamam Emin, ben sana şöyle söyleyeyim. Pastayı mı yersin, başka bir şey mi yersin? Başka bir şey sen artık sansürlü söylüyorum.
Pastada ne var kardeşim?
Pasta düz pasta.
Pasta, çikolatalı pasta.
Ya sen bunları nereden görüyorsun? Kapat.
Pasta yedikten sonra bak yürüyüş değişmiş.
Kapat, kapat şunları, kapat.
Esra'dan güncelleme geldi. Ne dedi Esra?
Nereden geliyor böyle pasta mimleri ya?
Aa, Esra'yı kaçırdık lan, durun.
Esra. Bak burada hemen acil şeyi gönderin. Tuna'nın havuz pozunu gönderin. Denizdeki pozunu gönderin.
<laughs> Hemen atıyorum kardeşim.
Oğlum niye böyle? Niye fotoğraflar böyle oluyor senin ya?
Değil ama bu değil ama ya. Diğeri vardı, diğeri vardı.
Diğerini attım, diğerini attım, diğerini attım, diğerini attım.
Kanka 05'i çekiyorlar.
75 Oğlum 75 numara ayakkabı falan giyiyor olman lazım.
Canavar.
Oha.
Oy.
Tibet gönder gönder, Emin'in daha inşalarını gönder.
Ya nereden çıkıyorsunuz ya? Buluyorsunuz daha doğrusu. Kelimeyi kullanamadım.
<laughs>
Oğlum bunun neresi komik? Şu an bana söyler misin? 2018'de çektirdim. Bir dakika. 2018 mi 2015'te çektirdiğim bir fotoğraf. Neresi komik bunun mesela şu an? Abi bu çocuk var ya aşırı güzel ve domuzcuk gibi <laughs> diyor ama ya.
Nasıl hoşuna gitti?
Sinir oldu.
Tayfa katliam. İsveç köfte geldi hocam. <laughs>
Oğlum böyle bir buluşma oldu mu kanka ya?
Lan bunlar adam
Ben bu konuşmada ne konuşuldu onu merak ediyorum sadece.
Kanka.
Harbi siz Koray'la ne sohbet ettiniz lan? DC'de sohbet etmiyorsunuz lan siz.
Ya kanka Burada ben sohbet etmedim ki. Burada Dubel'le Koray sohbet ettik. Yani kanka işte.
<laughs>
Başları ne yapayım?
Buluşmaya bak kanka. Dübel var kanka.
Biz oradan şu kadar para kıracak da.
Koray var.
Galata Port burası.
Kadroya bak. Dübe, Koray, Emin.
Bu ne lan?
Vay vay. <laughs> Vay.
Sakal çok büyük bir hataydı Emin ya. Bunu iyi ki hızlıca çözdün.
Abi, en güzeli bu, en güzeli. Emin üzerinde tüm mazlumluk duruyor bak burada.
<laughs> Bu harika.
<laughs> Tüm mazlumluk duruyor.
<laughs> Daha köylülüğünü atamamış.
Lan burada 18 yaşında falanımdır lan. 18-19.
O ne lan?
Oğlum nereden çıkartıyorsunuz bunları?
Bu kim lan? Bu kim?
Emin işte.
Bunlardan buldunuz harbiden.
Ne?
<laughs>
Oğlum evinde yoktur.
Bu da burada 13 yaşındayım arkadaşlar.
13 yaşa bak.
13 oğlum oha.
Vallahi.
Hormonlu.
Vallahi 13 yaşındayım.
Niye bu kadar şey attınız lan, küçükmüş bu.
Bu normal vlog lan bu. Vlog'dan bu normal.
Pinterest'ten buluyorlarmış. <laughs> Dünyanın en iyi şeyi.
Bu anın videosu var bende bu arada.
Oo. Bir de burada görüntü çekmiş Kordi. <laughs>
Yandan çekiyorum böyle. Kanka bir de beni böyle çeksene şimdi. <laughs>
Orada kameraman da Sait miydi burada? <laughs>
Hatırlamıyorum, olabilir.
Bak bak bak. Kadroya bir bak. Vay koçum vay.
Oy.
Oğlum bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Tarzların arasında en güzel tarzın senin bu spor yapıp o az önceki...
Murda'ya benziyor lan burada.
Ha şu. Senin en güzel tarzın bu bak. Burada berberin kim senin?
Mersin'deki Halil abi.
Bak bu adam güzel kesmiş.
La eline sağlık.
Halil Baba güzel kesmiş. Şu kimse şunda bir daha görüşme.
<laughs> Level 1 kuruk.
<laughs>
<laughs> Level 1 guruk ne amına koyayım senin. <laughs> Oğlum senin de vardır şimdi eskiden değişik değişik style'ların.
Burası ne kadar bir arşiv gibi lan. Baksana şuraya.
Oğlum Pinterest öyle lan.
Bak sol altta bak yeşil kaplumbağa. Yeşil kaplumbağa kostümünü gör bak bak.
Nerede yeşil kaplumbağa? <laughs> Nerede görüyor?
Sol üstte la. Bak orada işte.
Ama asıl yeşil kaplumbağa.
O emin mi bu? Oha.
Asıl yeşil kaplumbağayı bulmamız lazım. Nerede bizim yeşil kaplumbağa?
Lazona yaz.
Yazsana. Labubu.
Abi çocuk yeşili çok seviyor ya.
O üçüncü ne lan?
<laughs> Üçüncü de harbiden. Bilmediğimiz fotoğraf mı var yoksa?
Oğlum Lazona'yı lahmacun iddiası işte.
Hayır hayır bir solu.
Hayır hayır.
Lahmacun iddiası değildi ya bu.
Saymayı da mı bilmiyorsun oğlum?
Bu Yüpe ile Lazona.
<laughs>
Siktir git amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum alttan yanlış şey çıkmasın burada. Var mı filtre falan?
Bu ne kanka? Tipe bak. <laughs>
Senin kafan niye o kadar büyük lan?
Oğlum bir de ameliyattan dolayı şeyi takıyorum.
Altındaki ne lan o çorap?
Ameliyattan dolayı bir şeyi taktırıyorlardı ya.
Ha.
Oğlum niye kadın fotoğrafları çıkıyor?
Bak oraya bak oraya bak. Mouse'un üzerinde bak. Bak bak mouse'un üzerinde.
Bu elemanı mı diyorsun? Oğlum Lazona'nın
Saçları çok garip kanka bu adamın ya. <laughs>
Evet.
burada çok mazlum çıkmış. Burada harbi çok mazlum.
Çok masum evet.
Oğlum burada 18 yaşında falan diyorum ya.
Ama çok
18-19 falan.
Burası İsveç mi Türkiye mi?
mazlumsun burada kanka. Bu çok iyi.
İsveç burası.
İsveç buraya. Yeni yeni mi gittin peki o zaman?
Kanka burada 18-19 yaşındaysam yani 2-3 senem falan yeniyim yani.
Böyle 3-4 sene falan mı oldu? Ha. Orayla olan fotoda Emin tam Carvajal. Vallahi
Aç bakayım.
Bu arada o zamanlar bana Carval diyorlardı harbiden.
bilmiyorum ki o.
Halı sahaya gitmiştim.
Harbiden.
Carval kim ya?
<laughs> Carvalho andırıyor
De
Real Madrid'in
gerçekten.
bilmiyorum.
sağ beki.
Ha, benziyormuş lan harbi adama.
Bize de göstersene.
Açıyorum şimdi.
Yok da.
Ya bu çok yaşlı hali. Çok yaşlı hali. Eskisi daha çok benziyor.
Ya evet herhalde daha gençken benziyordur. Şu an ben çok şey yapamadım.
Haha.
Ama benziyor benziyor kanka.
2000, 2012-2013. Ah bak bu ha
Bak.
Ha bak evet.
bu hali.
Evet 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 benziyor.
Oha lan.
Aynı lan.
O senin beğendiğin fotoğrafı da şu an Mert. Yeni beğendiğin de Asensio'ya benziyor kardeşim ya.
Şu mu?
Evet.
Asensio kim?
Oo.
O da Real Madrid'li topçu.
Nasıl yazılıyor?
Asensio.
Ha, Emin sen futbolcuların tipine mi özeniyorsun lan gizli gizli?
Oğlum ben normalde futbolcu olacaktım. Benim babam beni yollamadı.
İyi oynuyor muydun?
Ah be Kürt babam. İyi oynuyor muydum? Kanka yani küçüktüm. Çok hevesim vardı. Hani iyi oynama fırsatını hiç bulamadım öyle. Maçlara katılamıyorduk ki mahallede ancak. Ama mahallede iyi oynuyordum.
Allah ama herkesin hayali vardır ya futbolu konusunda. Çok kişinin.
Kanka bence futbolda sadece yetenek de önemli değil biliyor musun? Böyle bir ebeveynlerin yani seni
E tabi destek lazım.
Artık öyle ya.
destekleyecek birileri olacak.
Artık öyle evet. Eskiden biraz belki vardır. Çünkü eski futbolcularda bayağı şeyler falan var ya. Adam inşaattan çıkıyor mesela. İnşaatta çalışıyor. Sonra aniden çok iyi futbolcu oluyor falan. Ama artık 3 yaşında çocuğu yetiştirmeye başlıyorlar oğlum futbolculuk için.
Ya kanka bir de abartısız söylüyorum.
Ya siktir git, bunu sen nereden buldun ya?
Abartısız söylüyorum kanka bak. Biz bak şeyde Ankara'da gitmiştik ya hamama, hatırlıyor musun? Mert şey yapmışlardı, bizi keselemişlerdi.
Nereden buldun sen bunu?
Ha.
Orada bile mesela şey diyorlardı benim adam baldırıma diyordu ki mesela sen futbolcu musun falan diyordu böyle. Sadece o da değil yani. Ben mesela restoranda gidiyordum.
<laughs> Sadece o değil yani, beni okşuyordu.
Bana diyorlardı ki senin baldırın futbolcu baldırı.
<laughs>
Ya
Alttan alttan dürtüklüyordu kanka bir de.
bir de kanka siz oradaki muhabbeti biliyorsunuz mu?
Ne o?
Ben orada gitmiştim.
Ne lan?
Adam böyle benden başı kopartmak için sen nerelisin bakalım ne iş yapıyorsun falan filan yapıyor böyle. Ben orada hiç demedim İsveç. Diyarbakır'dan köyden geldim falan filan yaptım. Benden sonra ya Sait ya Mert girmiş şey demiş. O aşiret ağasının oğlu bilmem ne, gidin ondan para al. O bayağı zengin İsveç'ten gelmiş falan diyor böyle. Ben yalan hikaye sıkıyorum. Onlar bana diyor ki bu çocuk zengin.
Evet.
Ben hiç hatırlayamadım. Vallahi hatırlayamadım. Harbiden hatırlayamadım.
Kanka valla bak hatta ben adamın şeklini bile hatırlıyorum. İsmini unuttum da. Adam da güya Kürttü.
Tamam, adama ne olmuş? Adam ne demiş?
Kanka adam keselerken işte muhabbet ediyor bizde. Muhakkak sizde de etmiştir. Bahşiş kopartmak için işte sen nerelisin diyor. İşini falan merak ediyor. Hani zengin biri mi değil mi diye. Öyle seni sorguluyor.
Belki de adam normal sohbet ediyordu oğlum. Para istedi mi hiç?
Ben de yalandan bir hikaye sıktım. Ben işte Diyarbakır'da köyde işte bilmem bahçıvanlık falan yapıyorum gibisinden.
Ha.
Benden sonra ya Sait ya sen ikinizden biri veya Kordi hatırlamıyorum. Üçünüzden biri demiş ki o sana yalan söylemiş o piç İsveç'ten geliyor. Onun bir sürü parası var. Bilmem aşiret çocuğu falan demiş.
Ben demedim öyle bir şey ya, hatırlamıyorum.
Bunu kesin Kordi demiştir bunu.
Bir de bana söylüyor bunu. Diyor ki bir de bana diyor ki Emin sen niye adama yalan söyledin ben
Kesin Kordi demiştir.
Hayır lan ben demedim.
İsveç'ten gelmedim diye. Bu arada o kese köpükte Kordi'ni bana kurduğu bir tezgah var da <laughs> o da burada anlatılmaz.
Lan sen bana tezgah kurdun. Ne ben sana kurdum? Hatırlamıyor musun?
Sen kurdun o.
Sizin yüzün 2-2 giriyorduk.
<laughs>
Herkes 2-2 girdi. Bir kişi tek kalacaktı. Beni tek yollamak karşılığında bana bıçak teklif ettiler CS'de. <laughs> Ve o bıçağı hala ödemedi.
<laughs> Oğlum çünkü gitmedi ki tek.
O bıçağı hala ödemedi. Bıçakların fiyatı 5'te 1'ine düştü. Ben kabul etmiyorum.
Gitmedi ki tek. Öyle bir şey olmadı çünkü.
Oğlum orada hepimiz yan yana olacaktık. Oraya bir kamera koyacaktık.
Hayır gittim ya lan. Gittim ya işte.
Öyle bir şey olmadı.
Vallahi çok eğlenceli
Kordi tek gitti.
İkili ikili soktular bize.
olurdu. Ama ben
Tek gittim
Çok güzel olur.
kanka ben vücudumu hiç çekmeyi hiç sevmiyorum biliyor musun ya?
Emin, sen yanlış hatırlıyorsun.
Hiç hoşuma
Ben
Ya zaten bize kalacak o
gitmiyor yani.
de sevmiyorum.
video. Anladın yani, anladın mı?
Hani sporda en iyi dönemimde bile çekmem yani.
Ya biz anılık ya anılık.
Hiç sevmiyorum.
O şey hani. Oradaki bizim bağırışların kaydı.
Kendi aramızda anıysa okey.
Evet evet.
Hı hı, tabii canım.
Kanka bir sesimi kıssana kanka.
Hani şey gibi olur işte o bizim özel.
Sesim çok patlıyormuş.
Oğlum kısık kısık. Daha ne kadar kısacağım Emin'in sesini.
Ne bileyim kanka böyle sürekli diyorlar.
Çok canım yakmıştı ya.
Yok sen az önce çok güldün ya orada patlamıştır, bir şey olmaz.
Poz kesiyordun yayında abi. Arkadaşlar kol göstermeyle vücudunu gösterme aynı şey mi? Ne poz kesiyordun? Benim kolum büyük olduğu için siz poz kesiyorum sanıyordunuz. Ne poz keseceğim?
Yok sen post kesiyordun kanka. Kesiyordun.
Ha, bir tek poz kestiğim tek bir yer var kanka. Tek bir yer.
Ya kesersin oğlum, ne bir şey yok ki bunda.
Tek bir yer. Hayır, tek bir yer.
Kesersin, spor yapmışsın, ne güzel kolların büyümüş.
Tek bir yer. Pasta yayını.
İlk girişinde rolleniyordum.
Tamam işte onu diyor zaten yayında.
Ama devamında hiç öyle rollenme falan yok. Orada kolum büyük olduğu için dikkat çekiyordu.
Ya sonra Fulya ablayla konuşurken falan filan yine yayın sonu bir şeyler yaptı.
Orada bilerek yaptım oğlum zaten. Onun taşlarını geçiyoruz orada. Gülüyoruz ya şöyle triceps sıkıyorum.
Abi. Hayır tamam zaten. Hayır bu yanlış bir şeymiş gibi niye şey yapıyorsun ki? Bence gayet okey ya. Kol yapıyorsun.
Orada, onun dışında başka bir yerde yapmadım onu.
Kolun görünsün istersin oğlum yani.
Baba emeğimi vermişim pasta yanında bir patlayayım dedim şurada. Dar tişörtümü giyeyim. Dar.
<chuckles>
Pamplı duruyordu. Hiçbir şey yapmadım, doğal hali.
Siz bilmiyorsunuz oğlum. Yayından önce gitti o böyle bir hızlıca kol çalıştı ki pumplasın.
Vay, yalana bak, yalana bak. Şerefsiz seni.
Aa söylememiştik.
Aa.
Yani pre-workout işte.
Aa. <chuckles>
Abi donate ekranı ekrandan mı çıkmış?
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.